Merhaba, günaydın. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlarınız, hayırlı işleriniz olsun çalışanlar için de. Ben şimdi pazara gidiyorum ve pazara giderken de böyle yol kenarında bu gülleri gördüm. Sizlere de çekmek istedim. Ayrıyeten de bir şey daha demek istiyorum. Bakın, burada bunları çok görürsünüz. Yani nasıl görürsünüz? İşte gülün yanında genelde lavanta olur. Bunun sebebi de şu yönden, lavantalar, güller o zaman tez böceklenmiyor ve bitlenmiyor. Genelde yani gülü ektiğiniz zaman genelde böyle yanında da lavanta çeşitleri görürsünüz. Ve burada da çok güzel yapıldığından böyle bir yol kenarı burası. Şöyle göstereyim size. Böyle. Bakın burada da yine beyaz gül var. Yanında yine lavantalar. Tabi lavantanın da bin bir çeşit şeyleri var. Onu da söyleyeyim. Bakın bu bir lavanta. Şurada da var. Burası da böyle lavanta köşesi olmuş. Böyle göstermek istedim sizlere. Birazdan pazara gireceğiz. Şöyle de doğayı göstereyim. Bakın şu aradan tramvay durağı dediğim yer. Oraya girelim şimdi. Tabii ben kısa kısa tutacağım buraları. Çünkü yoksa video çok uzar. Evet, bakın burada da gençler için bir alan oluşturmuşlar. Evet, böyle. Havanın karanlıklığını görüyorsunuz. Almanya şu an 12-14 derecelere düştü maalesef. Gördüğünüz gibi bulutlu. Bu demektir ki yağmur yağacak. Ayrıyeten ben size şunu söylemek istiyorum. Bu suyun eşliğinde söyleyeyim. Beni takip ettiğiniz için, o güzel yorumlarınız için çok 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 teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Zaman ayırıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Umarım beğenmişsiniz, beğeniyorsunuzdur. Gerçi güzel, çok güzel yorumlar alıyorum sizlerden ben. Bakın bu şey eşliğinde şimdi sizlerle pazara gidiyoruz. Şurayı göstermek istiyorum. Böyle. Bakın. Burası bir videomda söylemiştim size. Burası tramvay istasyonu diye. Ve Almanya'da bana şöyle mesajlar da geliyor. Çok yeşil, çok muhteşem. Evet, genelde Almanya böyle çok yeşildir. Yani parklarında çiçekleri, gülleri çok görürsünüz. Bakın orada da var. Ondan sonra şu köşede de var. Şöyle geçelim.
Şöyle geçelim. Bakın buraya da yine güller. Sarısı, beyazı, kırmızısı. O şunun rengi ne kadar güzel bakın. Böyle. Güller eşliğinde şu karşı tarafta pazar oluyor. Aa, sarı güle bakın. Yani bunları burada çok görürsünüz. Böyle yerleri çok görürsünüz. Ağaçlar çok. Yani aşırı şekilde bakayım burada. Böyle her tarafta bir yeşil alan oluşmuştur. Bakın kuşlara bakın. Güvercinler dolaşıyor orada. Evet. Şimdi biz böyle yavaş yavaş böyle gidelim. Ve burada muhteşem bir... Oo, bakar mısınız? Oh, das muss ich jetzt aufnehmen. Oh, bakın böyle gezdiriyorlar onu. Süß. Böyle, danke schön. Böyle geçelim. Evet, yine güller. Pazara bu şekilde giriyoruz. Bakın şurada yine şöyle göstereyim. Pek de insanları çekmek istemiyorum ama ister istemez böyle böyle görmenizi istiyorum. Burası çarşının girişi. Şimdi dersiniz ki nasıl bir giriş burası? Evet, gerçekten yani her tarafta bir yeşil alan görürsünüz. Sanırım bu da burada Almanya'da iklim olarak çok yağmur gören bir bölge olduğu için çimenlerinden tutun, ağaçlarından tutun böyle gidiyoruz. Umarım pazar kalabalık değildir ve ben de güzel çekimler yapabilirim. Bakın geçen göstermiştim size ne kadar büyümüşler. Evet. Şimdilik burada şu güzel ağaçla kapatayım. Pazarda açacağım ben tekrar. Görüşmek üzere. Evet, burası da sardunya bölümü. Sakız sardunyaları. Fiyatı 2,50 euro. Yani 2,5 lira falan düşünün Türkiye şeyiyle. Bakın böyle bu güzelliklerle. Gerçekten muhteşem bir renk. Böyle. Ben çok konuşmayacağım <laughs> sizi bu güzelliklerle baş başa bırakayım ve izleyin. Gerçekten muhteşem renkler. Burası da böyle bir bölüm yapmışlar.
Bakın burada ne demişler? Bienenfreundlich. Bunu şöyle kaldıralım. Yani arılar seviyormuş bu çiçekleri. Ne kadar güzel bir düşünce. Bakın. Düşüyor yalnız, uçuyor. Şöyle yapayım. Heh. Yine uçuyor. <laughs> Şöyle dursun yakası çünkü. Bakın. Bakın. Yani bunlara arılar çok geliyormuş. Öyle demek istiyorlar. Öyle söyleyeyim ben size. Ve böyle gidelim yavaş yavaş. 3 tanesi 10 euroymuş mine çiçeklerinin. Bildiğiniz gibi mine çiçeği çok yayılıcı türdür. Yani şöyle görün. Hatta bir saksıya 2-3 çeşit ekmişler. 3 tanesi bunların da 10 euroymuş. Şöyle gidelim. Şöyle. Ve size burada bir gül var. Onu göstermek istiyorum. Bakın. Gülün muhteşemliğine bakın. Bu 31,50'ymiş. Ama muhteşem bir gül. Adı da neymiş? Augusta Louise demişler. Ama muhteşem bir gül. Çok güzel. Çok güzel. Burada margaritin. Domatesler. Ve burada da şimdi benim merdivenli köşeme geliyoruz. Ortancalar eşliğinde. Kampanulalar 5 euroymuş tanesi. Ortancalar var yine. Bakın lavantalar. Lavantaların çeşit çeşidini bulursunuz burada. Bakın. Petunyalar. Rengarenk. Burada da yine sardunyalar bölümü. Ben size şöyle çekmek istiyorum. Yukarıya kadar. Şu bölüm şöyle. Bu bölüm mine çiçeği ve petunyalar. Bakın. Yukarıda da bir fıstık var, bana bakıyor. <laughs> Bakın burada yine petunyalar.
Papatyalar.
Wo gehen Sie denn hin?
Şöyle çıkalım.
Ja, wenn es so beim Gucken bleibt, ist ja in Ordnung. Ja, wenn er
<laughs> Bakın karanfillerin her rengi.
Komm, wir gehen zu Oma.
Lavantalar. Yine karanfiller.
Dann geh bitte zu Oma.
Oo, bakın. Bakın şöyle. Bakar mısınız, damat gelin bohçası dediğinizin herhalde bu değişik bir versiyonu. Ama muhteşem çiçek açmışlar. Bunlara neden damat gelin bohçası diyorlar? Çünkü çiçeğinin biri böyle çok güzel açmış, biri de sade, yani gelin şu şaşalı olanıdır. Bakın yanında da öyle küçük bir tane damat gelin bohçası da deniyor. Burada yine sardunyalar, petunyalar, küpeliler. Aa, şunun rengi çok güzelmiş. Bakın bu da 2,50. Şöyle bakın burada. Bu komplesi 12,50'ymiş.
Da kommt jeder immer an und will mit mir kuscheln, weißt du, deswegen, das mag ich.
Güzel. Şöyle bakın, şuraya bakın. Oo, bakın burada ne gördüm. Burası sepet bölümü. Bayan sepetler satıyor burada. Ama çok güzel sepetler var. Fiyatlarına bakalım. Mesela şu gördüğünüz sepet, büyük sepet 43 euroymuş. Ama çok güzel. Bakın. Böyle. Şu yeşilli 23 euroymuş. Burada sepetler var. Şöyle göstereyim ben size. Ama gerçekten güzel sepetler var. Şöyle örmeden çantalar var. Bunların fiyatları 30 euroymuş. Şunlar 35 euro. Ha, bakın burada Pfingstrosen var. Bunlar 5. ayda açıyor. Yani Mayıs ayında açıyor.
Ben tabii Türkçesini bilmiyorum bunun. Gelin bir de şöyle bir orta bölüm yapmışlar. Lavantaların saksılarını görüyorsunuzdur eminim. 3 tanesi 10 euroymuş. Tabii bu ortadaki yeşilliği bilmiyorum ben ne olduğunu. Burada da böyle yapmışlar. Böyle. Görüntü böyle. Begonyalar. Bunun da kasası 8 euroymuş. Tane hesabı alırsanız da 70 cent demişler. Evet. Bakın. Bir de buraya gelelim. Bakın burada da insanlar alışveriş yapmış. Oraya bırakmışlar. Yok pardon, alışveriş değil. Poşetle hazırlamışlar. Poşeti diyor 7,50 diyor. 7,50 euro. Bakın. Ne kadar güzel çiçekleri var. Şu büyük olanlarda iki saksı, çok büyük saksılar yalnız. Onlar da 10 euroymuş. Petunyaları bir de böyle sarmışlar. O da çok güzel duruyor. 15 euro hortancalar. Şöyle pazarında genel görünümü böyle. Şöyle geçelim biz, gidelim. Bakın şurada da var yine. Burada da var. Fiyatlar hemen hemen aynı. Burada kesilmiş çiçekler bölümü var. Bunlar kocaman açıyor. Gelin. Bir de size şu bölümü göstereyim. Bakın şöyle. Ama muhteşem açmışlar. Bakın buradan geçen, şöyle geçeyim ben. Begonviller var. Begonviller 19,90. Ama Almanya'da begonvil yetiştirmek biraz sıkıntı olur. Çünkü havalar çok soğuk gittiğinden dolayı. Bakın burası 3 euroymuş. Ceylan gözleri. Sardunyalar biraz daha büyük buranın sardunyası.
Böyle. Aa, küpeli gördüm. Küpelinin koskoca saksısı 4,50 diyorlar. Bakın. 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 Bu gördüğünüz kaktüs 1 euro. Minik. Ama çiçek açmış. Gelin şöyle gezelim. Bakalım neler var burada. Şöyle aranjmanlar. Petunyalı, ceylan gözlü. Bu saksı 4,50. Ama maalesef katmerli değil. Ben katmerli arıyorum. Evet, burası da böyle. Gidelim ama güzel. Çok güzel gerçekten. Şöyle gidelim. Sakız sardunyaları gördüğünüz gibi. Şunun rengi muhteşemmiş. Çok güzelmiş rengi. Aa, 4,50'ymiş ama koskocaman bir sukulent. Bakın. Bu gördüğünüz sukulent 4,50. Defisyalar yukarıda var yine. Evet. Yağmur geldim geliyor diyor. Bakar mısınız güzelliğe? Çok güzel. Burada da buketler var. 5 tanesi 5 euroymuş ama bunlar dediğim gibi ben Türkçesini bilmiyorum. Muhteşem açıyorlar. Pfingstrosen diyorlar.
Ha?
Böyle gidelim, geçelim. Burası da bal falan yeri. Bal alabilirsiniz. Yine orada bir çiçek köşesi var. Şöyle gidelim. Bakın gülün güzelliğine bakın. Şöyle geçelim. Bakar mısınız ne kadar güzel açmış. Muhteşem. Çok güzel. Ceylan gözünün şu rengi. Evet, burada yine gülleri buldum. Bakın. Muhteşem güller. Muhteşem petunyalar. Şöyle. Evet, bu videomuzla bugün sonuna gelelim. Çünkü yağmur çiselemeye başladı. Yağmura tutulmadan. Beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Zaman ayırıyorsunuz, bakıyorsunuz. O güzel ellerinizle yorumlar yazıyorsunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ve güzel de yorumlar alıyorum. Lütfen sizden rica ediyorum. Abone olmak ücretsiz. Abone olursanız benim böyle güzel değişik değişik videolarımla karşınıza gelirim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Güzel hafta sonları diliyorum. Bugün cumartesi ve ben bu videoyu akşam atacağım. Bu akşam atacağım. Güzel hafta sonlarınız olsun. Sağlıcakla kalın, dostça kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Benimle kalın, <laughs> takip etmeyi unutmayın. <laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın. Bugün kendim için ne yaptım dersem ben de bu pazara gelip bu rengarenk çiçeklerle sizlere bir güzel video çektim ve gönlümü, ruhumu böyle ne diyeyim size rengarenk gittim geldim. Gerçekten çok güzel çiçekler var. Biraz sonra videoyu kapattıktan sonra ben bir daha bakacağım ne alabilirim diye. Bildiğiniz gibi küpeli arıyorum ama ben <laughs> katmerli küpeli arıyorum. Bakacağım, tekrar bir göz gezdireceğim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Videoyu bir türlü kapatamıyorum. <laughs> Bye bye, tschüss.